Kahvaltı, göz alıcı menemen. Hızlı, protein deposu ve Türk kahvaltısının vazgeçilmezi. Malzemeler: iki üç adet taze yumurta, bir adet orta boy domates, küp doğranmış. bir adet orta boy yeşil biber, ince doğranmış. bir adet kuru soğan, ince doğranmış, isteğe bağlı. iki yemek kaşığı zeytinyağı. bir çay kaşığı tuz, karabiber, pul biber, çeşni için. elli yetmiş gram beyaz peynir, dilimlenmiş. beş altı adet zeytin. iki üç dilim taze ekmek. Yapılışı: Birinci orta ateşte tavaya zeytinyağını alın. Soğanı ekleyip iki üç dakika yumuşayıncaya kadar kavurun. İkinci yeşil biberi ekleyip bir iki üç dakika daha kavurmaya devam edin. Üçüncü domatesleri ekleyin, tuz ve baharatları serpin. Domatesler suyunu salıp biraz çekene kadar pişirin, yaklaşık dört beş dakika. Dördüncü yumurtaları doğrudan tavaya kırın. Beyazları iyice pişene, sarıları ise tercihinize göre akışkan veya katı kadar pişirin. Karıştırmayın, bütünlüğü korusun. Beşinci tavayı ocaktan alın, yanında beyaz peynir, zeytin ve taze ekmekle sıcak sıcak servis yapın. Öğle yemeği, nohutlu ve naneli bulgur pilavı, soğuk sıcak. Hafif, tok tutucu ve öğleden sonra enerjinizi yüksek tutacak bir seçenek. İsterseniz bir önceki akşamdan hazırlayıp buzdolabında soğutabilirsiniz. Malzemeler: bir su bardağı ince bulgur, bir su bardağı haşlanmış nohut, konservede kullanabilirsiniz. bir adet küp doğranmış domates, bir bölü iki demet ince kıyılmış maydanoz, bir bölü iki demet ince kıyılmış taze nane, iki yemek kaşığı zeytinyağı, bir adet limonun suyu, bir çay kaşığı tuz, kimyon, toz kırmızı biber, bir nokta beş su bardağı sıcak su veya et suyu. Yapılışı: Birinci bir tencerede zeytinyağını ısıtın. Domatesi ekleyip bir iki dakika soteleyin. İkinci haşlanmış nohutu, bulguru ve tüm baharatları ekleyip bir dakika daha karıştırarak kavurun. Üçüncü sıcak suyu veya et suyunu ekleyip karıştırın. Kapağını kapatıp kısık ateşte suyunu tamamen çekene kadar yaklaşık on on iki dakika pişirin. Dördüncü ocaktan alın, üzerine bir bez örtüp on dakika demlenmeye bırakın. Beşinci son olarak ince kıyılmış maydanoz, naneyi ve limon suyunu ekleyip bir çatalla karıştırarak servis yapın. Yoğurtla birlikte harika gider. Akşam yemeği, fırında sebzeli ve baharatlı tavuk but. Protein, lif ve vitamin dengesi mükemmel, doyurucu bir akşam yemeği.